İran yenilgiyi az önce kabul etti. Başkan Trump'ın yaklaşık 10 dakika önce yaptığı açıklama bu. Herkesi tebrik ediyorum. İsrail ve İran arasında yaklaşık 6 saat sonra, sanırım bu doğu saatiyle öğlen 12'ye denk geliyor, tam ve kesin bir ateşkes olacağı konusunda tam bir anlaşmaya varıldı. İsrail ve İran şu anda devam eden son görevlerini tamamladıklarında bu ateşkes başlayacak. 12 saat boyunca bu sürenin sonunda savaş sona ermiş sayılacak. Resmi olarak İran ateşkesi başlatacak ve 12. saatin sonunda İsrail ateşkesi başlatacak. 24. saatin sonunda 12 günlük savaşın resmi olarak sona ermesi dünya tarafından selamlanacak. Her ateşkes sırasında diğer taraf her şeyin olması gerektiği gibi işlemesi varsayımıyla barışçıl ve saygılı kalacak. Ki öyle olacak. İsrail ve İran'ı 12 gün savaşı olarak adlandırılması gereken şeyi sona erdirmek için gösterdikleri dayanıklılık, cesaret ve zekadan dolayı tebrik etmek istiyorum. Bu, yıllarca sürebilecek ve tüm Orta Doğu'yu yok edebilecek bir savaştı ama öyle olmadı ve asla olmayacak. Tanrı İsrail'i korusun, Tanrı İran'ı korusun, Tanrı Orta Doğu'yu korusun, Tanrı Amerika Birleşik Devletleri'ni korusun, Tanrı dünyayı korusun. Şimdi bundan bir saat önce İran'ın Amerika Birleşik Devletleri'ye saldırısıyla ilgili bir video kaydettim ve temelde bu saldırının hiçbir şey ifade etmediğini anlatıyordum. İran barış istiyordu ve bu yüzden çok zayıf bir saldırı yaptı. Şimdi o videoya geçelim. Her zamanki gibi aşağıdaki beğen ve abone ol butonlarına basmayı unutmayın. Bu gerçekten bize çok yardımcı oluyor, özellikle YouTube'da balistik füze saldırılarını işlerken. Şimdi başlayalım. Yani İran, Amerika Birleşik Devletleri'nin İran nükleer tesisine yaptığı saldırılara misilleme olarak Katar'daki Amerika Birleşik Devletleri üssünü hedef aldı ve saldırı gerçekten de beklenenden çok daha zayıftı. Yani size basit bir soru sorayım. Hiçbir ülkenin üssü saldırıya uğradıktan sonra tebrikler dünya, artık barış zamanı dediğini duydunuz mu? Hayır, değil mi? Şu anda tam olarak bu oluyor. Başkan Trump saldırıdan sonra tam olarak bunu tweetledi. Çünkü bu saldırı tamamen İran'ın yenilgiyi kabul etmesiydi. Şimdi her şeyin nasıl gerçekleştiğini ve neden buna İran'ın yenilgisi dediğimi size açıklayayım. Bakın, öncelikle İran Katar'daki üssü hedef aldı. Bu Amerika Birleşik Devletleri'nin Orta Doğu'daki en büyük üssü. Orada yaklaşık 10.000 Amerikan askeri var. Ama şunu da unutmamak lazım. İran ve Katar diğer Orta Doğu ülkeleriyle kıyaslandığında birbirine oldukça yakın. Hatta İran ve Katar muhtemelen en yakın ilişkiye sahip ülkeler. Üstelik bu üs nispeten boştu.
Aslında Başkan Trump İran hedeflerine, İran nükleer tesislerine yönelik iki saldırıyı onaylamadan önce bile bu üssü neredeyse tamamen boşaltmıştık. Açıkta olan her şeyi taşımıştık. Üste kalan tek şey hava savunma sistemleri, savunma amaçlı ekipmanlar ve yeraltı sığınaklarında ya da korunaklı alanlarda tutabileceğimiz şeylerdi. Açıkta olan tüm jetlerimizi bile Amerika Birleşik Devletleri saldırıdan önce oradan çıkarmıştı. Aslında bu olay gerçekleştiğinde bundan sadece birkaç gün önce bununla ilgili kısa bir video yapmıştık ve hadi onu hızlıca izleyelim. Amerika Birleşik Devletleri Katar'daki El Udeid Hava Üssü'nden, yani Orta Doğu'daki en büyük Amerikan üssünden uçaklarının çoğunu çekti ve bu durum dikkat çekiyor. Buradaki uydu görüntüleri 5 Haziran'da yaklaşık 40 uçağın olduğunu gösteriyor. Ancak 19 Haziran'a gelindiğinde sadece 3'ü kalmıştı. Bu ani tahliye, İsrail'in İran hedeflerine yönelik saldırıları sırasında İran'la yaşanan gerilimin artmasıyla birlikte savunma amaçlı bir hamle gibi görünüyor. İran misilleme tehdidinde bulunurken, Amerika Birleşik Devletleri varlıklarını yeniden konumlandırıyor, bombardıman uçaklarını, savaş gemilerini hareket ettiriyor ve muhtemelen sığınak delici bombalarla donatılmış gizli B-2 bombardıman uçaklarını hazırlıyor. Uzmanlar bunun stratejik olduğunu söylüyor. Önemli varlıkları koruyun ve sonrasında olacaklara karşı hazırlıklı olun. Yani İran'ın hedef almaya karar verdiği hava üssü buydu ve büyük bir saldırı değildi. Aslında İran 14 balistik füze fırlattı. İran nükleer tesisine kullandığımız tam olarak aynı sayıda B-2 sığınak delici bomba. Ve İran açıklaması aslında bunun kasıtlı olduğunu söyledi. Burada Katarlı hava savunmalarının İran füzelerini düşürdüğüne dair bazı görüntüler görebiliyoruz. Şimdi hava savunmalarıyla ilgili en iyi yanlardan biri de bu. Bunlar Amerika Birleşik Devletleri'ye ait bile değildi. Tabii ki bunlar Amerika Birleşik Devletleri yapımı ama Katar Silahlı Kuvvetleri tarafından kullanılıyorlardı ve onlar 11 Patriot füzesiyle 2 Terminal High Altitude Area Defense ateşleme birimi işletiyorlar. Terminal High Altitude Area Defense şu anda dünyadaki en iyi hava savunmalarından biri ve oldukça pahalılar. Her bir Terminal High Altitude Area Defense önleyicisi yaklaşık 13 milyon dolara mal oluyor. Yani İran füzelerini düşürmek kesinlikle çok pahalı. Ama bu işi üstlenen Amerika Birleşik Devletleri değildi. Bu sefer İran balistik füzelerini vuran Amerika değildi. Katar Silahlı Kuvvetleri'ydi. Yani bize hiçbir maliyeti olmadı. Ve aslında tüm hava savunma sistemi çok çok başarılıydı.
Aslında tek bir füze bile değerli bir hedefi vurmadı. Bir doğrudan isabet aldık. Bunu videonun ilerleyen kısmında anlatacağız. O isabet kasıtlıydı. O füze boş bir tarlaya doğru gidiyordu. Bu yüzden hava savunma sistemi onu engellememeye karar verdi. Katar halkı elbette anavatanlarına yapılan bu saldırıdan memnun değildi ve tepkileri böyle oldu.
Evet John, iyi öğleden sonralar. Şu anda bölgesel kaynaklardan İran'ın Katar'ın Doha kenti yakınlarındaki Al Udeid hava üssünü hedef alan saldırısıyla ilgili daha fazla bilgi alıyoruz. Katar Dışişleri Bakanlığı'na göre elimizdeki son bilgilere göre bu füzelerin Katar'ın başkenti Doha üzerinde engellendiğini söylüyorlar. Yerde herhangi bir yaralanma olmadığını söylüyorlar. Ve Katarlılar İran tarafından başlatılan bu saldırıyı kınıyorlar. Bu önemli ama beklenmedik değil. Katar ile İran arasındaki mesafe sadece 100 deniz milinden biraz fazla. Ve bu büyük bir üs, bölgedeki en büyük Amerikan üssü. Ve görüştüğümüz bir kaynağa göre bu saldırı gerçekleşmeden önce büyük ölçüde tahliye edilmişti. Amerikalılar Başkan Trump'ın hafta sonu İran nükleer tesislerine yönelik saldırı emri vermesinin ardından İranlıların herhangi bir karşılık vermesi durumunda Katar, Kuveyt ve Bahreyn'in hedef listesinin en üstünde olabileceğini anladılar.
Daha önce de belirttiğim gibi İran Yüksek Konseyi ya da İran dini lideri bunun orantılı bir eylem olduğunu ve bombaların sayısı kadar füze kullanmaya karar verdiklerini söyledi. Ama asıl şaşırtıcı kısım birazdan gelecekti. Bu saldırıda ne Amerika Birleşik Devletleri de ne Katar'da ne de başka bir yerde hiçbir can kaybı yaşanmadı. Ve bunun nedeni İranlıların aslında Amerikalıların üssüne yapılan saldırıyı Katarlılarla koordine etmiş olmalarıydı. Katarlıları aradılar, önceden haber verdiler ve dediler ki, bakın size doğru birkaç roket göndereceğiz. Bunları mutlaka düşürün çünkü Amerika Birleşik Devletleri ile savaş başlatmak istemiyoruz. Bunların hepsi planlıydı ve İran daha önce de böyle şeyler yaptı. 2020 yılında Başkan Trump'ın IRGC komutanı ya da General Hasan Süleymani'yi bir saldırıda ortadan kaldırdığını hatırlıyor musunuz? O zaman da aynı şey olmuştu. İran, burada görebileceğiniz gibi Irak'taki bir Amerika Birleşik Devletleri üssüne yaklaşık 12 balistik füze göndermişti. Bazıları hedefe isabet etti ama bundan hiçbir can kaybı olmadı ve o saldırıdan sonra 4 yıl boyunca huzurlu bir dönem geçirdik. İran prestijini korumuş oldu ve Amerika Birleşik Devletleri de bunu temelde bir gerilimi azaltma önlemi olarak gördü. Şimdi de aynı şey oluyor.
Petrol fiyatlarına bakarsanız düşüşte olduklarını görürsünüz. Çünkü İran saldırıdan önce büyük laflar ediyordu. Hürmüz Boğazı'nı kapatacaklarını söylüyordu. Tahmin edin ne oldu? Rusya buna karşı, Çin buna karşı. İran'ın tüm müttefikleri İran'a bak böyle bir şey yapamazsın diyor. Bu 3. Dünya Savaşı'na yol açabilir ve İran rejimi şu anda gerçekten daha fazla savaş başlatacak bir pozisyonda değil. Yani bir çıkış yolu arıyorlar. Ve bu saldırı onlara tam olarak aradıkları şeyi verdi. Aslında Başkan Trump bile bütün bu olayı bir tiyatro olarak açıkladı ve Amerika Birleşik Devletleri'nin bu saldırıya misilleme yapma niyeti olmadığını söyledi. Bu Twitter'da paylaştığı resmi açıklamasıydı ve söyleyeyim, bu biraz komikti, biraz komikti ve neden bunu kamuoyuna açıkladığını, bunun Amerika Birleşik Devletleri'nin ve İran'ın barış şansına yardımcı mı yoksa zarar mı verdiğini daha sonra açıklayacağım. Ama önce açıklamayı okuyalım. İran, nükleer tesislerini yok etmemize çok zayıf bir yanıt verdi ki bunu bekliyorduk ve çok etkili bir şekilde karşılık verdik. 14 füze ateşlendi, 13'ü düşürüldü ve biri serbest bırakıldı çünkü tehdit oluşturmayan bir yöne gidiyordu. Hiçbir Amerikalının zarar görmediğini ve neredeyse hiç hasar oluşmadığını bildirmekten memnuniyet duyuyorum. Daha da önemlisi, içlerindekini tamamen boşalttılar ve umarım bundan sonra daha fazla nefret olmayacak. Hiçbir can kaybı yaşanmamasını ve kimsenin yaralanmamasını mümkün kılan erken uyarı için İran'a teşekkür etmek istiyorum. Belki de İran artık bölgede barış ve uyum yolunda ilerleyebilir. İsrail'i de aynı şekilde hareket etmeye coşkuyla teşvik edeceğim. İlginiz için teşekkür ederim. Şimdi bu açıkça çok diplomatik bir açıklama değil, çünkü dünyaya açıkça İran'ın bize bir uyarı verdiğini söylüyor. Oysa biz İran'ın nükleer tesislerini yok etmeye giderken onlara hiçbir uyarı vermedik. Aslında İran'ın ne yapmak üzere olduğumuzu fark etmemesi için bazı B-2'lerimizi batıya göndererek tam anlamıyla bir aldatma kampanyası yürütüyorduk. Pek çok insan bu açıklamaya bakıp bunun barış şansımızı zedeleyebileceğini söylüyor. Şimdi bunu açıklayayım. Aslında bu barış şansımızı zedelemiyor çünkü İran, Amerika Birleşik Devletleri'ni cezalandırdığı için diplomatik bir süreci başlatacak kadar rasyonel olduklarını kamuoyuna açıkladı. Gerçekte Amerika Birleşik Devletleri'ni gerçekten cezalandırmadılar ama İranlı yetkililerin İran halkına vereceği mesaj bu olacak. Ve böyle bir şey yapmak zorundaydılar. İranlı yetkililer sembolik bir saldırı düzenlemek zorundaydı çünkü pazar günü İran'da olan buydu. Unutmayın, Amerika'nın İran nükleer tesisine yaptığı saldırı cumartesi gecesi, pazar gecesi gerçekleşti. Yani cumartesi ile pazar arasında.
Ve pazar sabahı İran halkı sokaklara çıkıp Amerika Birleşik Devletleri'ni protesto ediyordu. Hükümetlerine Amerika Birleşik Devletleri'ne saldırmaları ve onları sert bir şekilde vurmaları için çağrıda bulunuyorlardı. Yani rejim temelde iç kamuoyunu memnun etmek için bir şeyler yapmak zorundaydı. Siz de hatırlıyorsunuz, Amerika Birleşik Devletleri her Ukrayna'ya yardım etmek, Rusya ile konuşmak ya da İsrail-Gazze veya İsrail-İran meselelerine dahil olmak gibi bir karar aldığında biz her zaman olaya iç politika açısından bakıyoruz. Bu, başkana ara seçimlerde yardımcı olacak mı, başkana seçimlerde yardımcı olacak mı ya da buna benzer bir şey, iktidarda kimin olduğu önemli değil. Dış politikayla ilgili her karar her zaman iç politika açısından da değerlendirilir. Aynı şey İran'da dahil olmak üzere hemen hemen her ülkede olur, hatta orası bir teokrasi olsa bile. Orası neredeyse bir diktatörlük olmasına rağmen yine de iç halkı memnun etmek zorundalar ve işte o saldırı da bununla ilgiliydi. Şimdi protesto ile ilgili habere bakalım, sonra da bunun hakkında biraz daha konuşacağız.
Kalabalığın ortasında İran Cumhurbaşkanı yüzlerce parti yandaşıyla çevriliydi. Öfkelerini Amerika Birleşik Devletleri'ne yöneltiyorlardı. Amerika'nın yaptığı gerçekten affedilemez diyor bu kadın. İran onların düşündüğünden daha güçlü. Ama dün geceki Amerika Birleşik Devletleri saldırılarından sonra buradaki rejim ciddi şekilde zayıfladı. Peki şimdi ne olacak? İran'ın yüce lideri Ali Hamaney gururunu yutabilir ve muhtemelen rejimini ve ülkeyi daha fazla zarardan kurtarabilir. Ya da mücadeleye devam edip her şeyi riske atabilir. Yurtdışı kamuoyu şu anda bölünmüş ve kafası karışık durumda.
Tepki kararlı ve kesin olmalı. Burada söz konusu olan şey İranlı olmanın.
Tam kimliğimizdir.
Bence İran'ın biraz düşünmeye ve kendini sorgulamaya ihtiyacı var.
Ülkenin devrim muhafızları ise bölgedeki Amerika Birleşik Devletleri askeri üslerinin savunmasız olduğunu söyledi. Ancak misillemenin daha fazla Amerika Birleşik Devletleri saldırısını davet edeceğini biliyorlar. Bu, Fordo'ya giden bir devlet televizyonu muhabiri. Pek fazla hasar göremiyorum diyor. Şimdilik Amerika'nın sözü İran'ın sözüne karşı. Zayıflamış ve küçük düşmüş olan İran rejimi, yaygın hoşnutsuzluk karşısında itibarını ve iktidarını sürdürmekte zorlanacak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Şimdi İran'ın bunu yapmasının oldukça bariz bir nedeni var. İçerideki halkı yatıştırmak istediler. Üstelik bu onlara daha fazla zaman kazandırıyor. Bu, İran içinde iktidarı kontrol etme yeteneklerini artırıyor. Hamaney için en önemli şey rejimin hayatta kalması oldu ve bu da ona bunu sağlıyor.
İran zaten sahip olduğu nükleer tesisleri kaybetti. Bunun için savaşa girmenin ne anlamı var? Bu zaten kaybettikleri bir şey ve bunun üzerine savaşa girerlerse iktidarı kaybetme riskiyle karşı karşıya kalırlar. İran'da bu riske atmak istemedikleri bir şey. Yani bu onların çıkış yolu ve Başkan Trump'ın az önce yaptığı açıklamayla ilgili olarak düşünün. İran'da rejim interneti kontrol ediyor, zaten ağır şekilde sansürlenmiş durumda. Ama bunun da ötesinde istedikleri zaman interneti tamamen kapatabilirler. Yani internette yayılan ve insanların görmesini istemedikleri bir bilgi varsa bunu engelleyebilirler. İnterneti kapatabilirler, devlet televizyonunu kontrol ediyorlar, devrim muhafızları da öyle. Aslında İsrail'in o binaya, yani devlet televizyonu binasına saldırmasının nedeni de buydu. Çünkü devlet televizyonunun hükümetin bir kolu olduğunu açıkladılar. Devrim muhafızlarının bir kolu ve bu yüzden onu devre dışı bırakmak istiyorlar. Çünkü şiddete çağrı yapıyor, hükümetin yaymak istediği mesajı yayıyor. İran rejimi hala o devlet televizyonunun kontrolüne sahip ve çoğu İranlı internete erişimleri olsa bile devlet televizyonunu izliyor. Başkan Trump'ın tweetini görmeyecekler, yaptığı açıklamayı da görmeyecekler. Görecekleri şey İran rejiminin yayacağı bu mesaj olacak. Protesto eden, haberleri dinleyen, hükümetlerinin nasıl tepki verdiğini anlamaya çalışan her bir İranlıya. O halde bu mesajı dinleyelim.
Amerika Birleşik Devletleri'nin suçlu rejiminin İran İslam Cumhuriyeti'nin barışçıl nükleer tesislerine yönelik açık askeri saldırganlığı ve uluslararası hukukun açık ihlali, Yüce Ulusal Güvenlik Konseyi'nin rehberliğinde ve Hatam el-Enbiya Merkez Komutanlığı'nın liderliğinde. İslam Devrim Muhafızları Ordusu, Kutsal O Aba Abdillah el-Hüseyin koduyla zafer müjdesini başlattı. Amerikan terörist üssü El Udeyd'i güçlü ve yıkıcı bir füze saldırısıyla hedef almak. Bu üs, Amerika Birleşik Devletleri Hava Kuvvetleri'nin karargahı olarak hizmet veriyor ve Amerika Birleşik Devletleri'nin en büyük stratejik varlığıdır. Silahlı kuvvetlerdeki milletin evlatlarının kararlı eylemi, Beyaz Saray'a açık ve doğrudan bir mesaj gönderiyor.
Silahlı kuvvetlerdeki milletin çocuklarının son adımının mesajı beyaz.
Umarım bunların hepsi mantıklıdır. Barış müzakerelerine doğru ilerleyeceğimizin oldukça oldukça yüksek bir olasılığı var. Ve Amerikan ordusunun çöküşünü isteyen, Amerika'nın büyük zararlar almadan İran'ın nükleer tesislerini yok etme gücüne sahip olmadığını söyleyen herkes yanıldı. Tucker Carlson, Candace Owens gibi insanlar, İran'ın nükleer silahlara sahip olmasını engellemenin ne kadar önemli olduğunu gerçekten anlamadılar. Ve ayrıca İran ordusunun gerçekte ne kadar kağıttan kaplan olduğunu da anlamadılar.
Tucker Carlson, İran'a saldırırsak binlerce Amerikalının öleceğini öngördü. Tucker Carlson, İran rejiminin yapacağı misillemenin ekonomimizi çökerteceğini ve benzinin 30 dolara çıkacağını söyledi. Oysa gerçekte şu anda petrol fiyatları yılın başındaki seviyeden daha düşük. Ve bunun üstüne aslında hiçbir şey olmadı. Hiçbir Amerikalı hayatını kaybetmedi. Hiçbir Amerikalı zarar görmedi. Hiçbir Amerikan vatandaşı yaralanmadı. Bunun dışında üsler de hala sağlam, hiçbir zarar yok. Ve İran'ın misillemesini engellemek için parasını harcayanlar Katarlılardı. Ve şimdi rejimin, Amerika'nın ölümünü isteyen İran rejimi yok. Nükleer silahları yok ve yılın başındaki durumlarına göre çok daha zayıf bir konumdalar. Açıkça bu muhtemelen en iyi senaryo gibi görünüyor. Ama hala bir şeyi aklımızda tutmamız gerekiyor. İran'ın hala zenginleştirilmiş uranyumu var. Şimdi burada İran'ın elinde tuttuğu uranyumu açıklamam gerekiyor. Bu dün de ele aldığımız bir konuydu. Ama burada kamyonların sıralarını görüyorsunuz, değil mi? Burası Fordo tesisindeydi. Amerika Birleşik Devletleri saldırısından sadece birkaç gün önceydi ve birçok kişi İran'ın tesiste bulunan zenginleştirilmiş uranyumu dışarı taşıdığı yönünde spekülasyon yapıyor. Bu tesis esasen santrifüjleri barındırıyordu. Santrifüjleri döndürdüğünüzde uranyumu zenginleştiriyorsunuz. Şimdi İran'ın imzaladığı Birleşmiş Milletler nükleer silahların yayılmasını önleme anlaşmasına göre uranyumu %4 oranında zenginleştirebilirler. Bu da sivil amaçlı nükleer enerji için gereken seviyedir. Biliyorsunuz, en fazla %5. İran uranyumu %60'a kadar zenginleştirdi. Bu çok fazla. Yapmalarına izin verilenden daha yüksek bir oranda ama yine de modern silahlar için yaklaşık %90'a kadar zenginleştirmeniz gerekiyor. Günümüz nükleer silahları için, yani hala nükleer silaha ulaşmaktan çok uzaktalar ama bu kesinlikle endişe verici, yine de oraya ulaşabilirler. Neyse ki Natanz ve Fordo'daki tüm nükleer tesislere saldırdık ve santrifüjlerini yok ettik. Bu yüzden bunu yeniden inşa etmeleri biraz zaman alacak. Ama hala yaklaşık 900 pound yani 400 kilogram kadar %60'a kadar zenginleştirilmiş uranyumları var. Ve bu endişe verici, bu yüzden bu konu müzakerelerde tartışılacak ve İran'ın bununla ne yapacağına karar vereceğiz. Onu nasıl kullanacakları konusu da var ve bu sadece bir spekülasyon değil. Aslında İran'ın sahip olduğu bu nükleer stok hakkında bizzat Başkan Yardımcısı J.D. Vance'dan onay aldık. Hızlıca dinleyelim. Kısa bir klip.
Birleşmiş Milletler'in atom enerjisi gözlemcisi İran'ın 900 pound yüksek oranda zenginleştirilmiş uranyuma sahip olduğunu söyledi.
Bunun ne olduğunu biliyor muyuz? Bu saldırıda yok edildi mi? Biliyor muyuz? Bu büyük bir stok. Üzerinde çalışacağız.
Önümüzdeki haftalarda. Evet, Can, önümüzdeki haftalarda o yakıtla ilgili bir şeyler yapmak için çalışacağız. Ve bu İranlılarla konuşacağımız konulardan biri olacak. Ama bildiğimiz şey şu, Can artık o yüksek oranda zenginleştirilmiş uranyum stokunu silah kalitesinde uranyuma dönüştürme kapasiteleri yok. Ve burada asıl amaç buydu. Uranyum bulmak o kadar da zor değil Can, ama uranyumu nükleer silah seviyesine kadar zenginleştirmek, başkanın dün gece durdurduğu şey tam olarak buydu.
Şimdi tarih bir kanıtsa İran her zaman müzakerelerde açık davranmıyor. Neyse ki dünya için İsrail Başbakanı az önce İsrail'in İran'ın bu zenginleştirilmiş uranyumu nerede tuttuğuna dair ilginç istihbaratlara sahip olabileceğini doğruladı ve belki de İsrailli ajanlar ya da hatta İsrail jetleri gidip bununla ilgilenebilir. İşte onun açıklaması buydu.
Zenginleştirilmiş uranyum hakkında sordunuz. Bakın, bunu takip ediyoruz. Çok yakından takip ediyoruz. Size bunun önemli bir bileşen olduğunu söyleyebilirim. Bir nükleer programın önemli bir bileşenidir. Tek başına yeterli değildir, tek bileşen değildir ama önemli bir bileşendir. Ve bu konuda ilginç istihbaratlarımız var ki bunu sizinle paylaşmazsam beni mazur görün.